Metan ve asetilen karışımından oluşan 0,6 mollük karışım yeterince oksijenle yakılırsa normal koşullarda 24,44 litre karbondioksit oluşmaktadır. Buna göre karışımdaki metan gazı kaç moldür? Asetilene A mol dersem metana da 0,6 eksi A mol dedim arkadaşlar. Katsayılardan 1'e 1 şeklinde olduğu için oluşan karbondioksit de 0,6 eksi A mol olacak. Asetilen yandığında ise 1'e 2 oranında karbondioksit oluştuğundan oluşan karbondioksitin miktarını 2A dedim. Yani karbondioksit miktarları toplamı 0,6 eksi A artı 2A'dan toplamda 1 virgül yaklaşık 0,9 mol geliyor. Bunun hacmini, verilenin hacmini mol sayısı olarak alırsak. Buradan A değeri yaklaşık 0,49'dur. Bunu da 0,5'e yuvarlayabilirim. Toplamı 0,6 idi zaten. O zaman kalan değer 0,6'dan 0,5'i çıkarırsak 0,1 bulunur. Cevap A seçeneği. Tepkimeden normal koşullarda 5,6 litre hacim kaplayan kükürt dioksit gazı oluşurken 24 gram XS harcanmıştır. Buna göre X'in atom kütlesi kaçtır? 5,6 litre hacim kaplamak demek normal koşullarda 0,25 mol demektir. Çünkü 1 mol gaz 22,4 litre hacim kaplıyordu. Bu durumda arkadaşlar bir katsayısındaki gaz 0,25 ise burada da bir katsayısı olduğu için bu da 0,25 moldür. 0,25 molü 24 gramsa 1 molü kaç gram dersem 4 ile genişleterek 96 gram buluyorum. 1 mol XS'nin kütlesini. Bunun 32 gramı kükürtten geliyordur. X'in kütlesini bilmiyoruz. Burası 96 gramsa X'in kütlesi 64 gram bulunur. Cevap D seçeneği. Karbon, hidrojen ve oksijenden oluşan bir bileşiğin 4,6 gramında 2,4 gram karbon, 0,6 gram hidrojen bulunduğuna göre bileşiğin basit formülü nedir? Karbon, hidrojen ve oksijenin kütlelerini buldum. Toplam kütle verildiği için karbonun kütlesi verilmişti, hidrojenin kütlesi verilmişti. Toplam kütleden çıkararak oksijenin kütlesini de belirledik. Her taraftan bakın virgülleri atarak 24 gram karbon, 6 gram hidrojen ve 16 gram oksijeni belirledim. 24 gram karbon 2 mol demektir. 6 gram hidrojen 6 mol demektir ve 16 gram oksijen de 1 mol demektir. Bu en sade hali olduğu için bileşiğin basit formülü C2H6O olup cevap D seçeneğidir.
Verilen bilgilere göre bileşiğin 0,1 molü tamamen yakıldığında kaç gram karbondioksit oluşur? 1 molünde 8 çarpı Na tane atom varsa bileşiğin formülüne CXHY dediğimde toplam atom sayısı X artı Y olacağından demek ki X artı Y 8'e eşitmiş. 8 mol demektir çünkü bu. 45 gramında 9 gram hidrojen varsa elementlerin kütlece birleşme oranını buluyorum. 9 gram hidrojen varsa 36 gram karbon vardır. Bu durumda birleşme oranı 4'e 1 oranındadır. Elementlerin kütlece birleşme oranını bileşikteki karbonun sayısı yani X çarpı karbonun atom kütlesi 12 bölü bileşikteki hidrojenin sayısı Y çarpı hidrojenin atom kütlesi şeklinde işlem yaparak buluyorum. Gereken sadeleştirmeleri yaptığımda X bölü Y'yi 1 bölü 3 olacak şekilde buluyorum. Buradan X'e K, Y'ye 3K dersem bakın bunların toplamı X K artı 3K eşittir 8'miş. Buradan K'nın değerini 2 olarak buluyorum. Yani X 2, Y de 6 olacak. Bu durumda bileşiğin formülü C2H6 olarak buldu. Bunu yaktığımız zaman açığa çıkan karbondioksit miktarı tepkimeye giren karbon sayısı kadardır. Yani 2 karbondioksit oluşur. Bu bileşik 0,1 mol ise bir katsayısında 0,1 ise 2 katsayısında 0,2 mol karbondioksit oluşur. Ve 1 mol karbondioksitin kütlesi 44 gramdı. 0,2 molünün kütlesi de 8,8 gram yapar. Cevap C seçeneğidir. CaHB bileşiğinin 10 gramı yakıldığında 2 bölü 3 mol karbondioksit oluşmaktadır. Buna göre A bölü B değeri kaçtır? Kütle üzerinden gittiği için arkadaşlar biz de kütle üzerinden gitmeliyiz. Öncelikle verilen maddeyi yazdığımızda, yaktığımızda tepkimeyi denkleştiriyorum. A karbon girmiş, A karbon çıkmalı. Dolayısıyla karbondioksitin katsayısı A oldu. B hidrojen girmiş, B hidrojen çıkabilmesi için de suyun katsayısı B bölü 2 oldu. Şimdi buradaki 1 mol maddenin kütlesine bakıyorum. 12A artı B gramı yakıldığı zaman bakın A mol oluşuyormuş. 10 gramı yakıldığında ise 2 bölü 3 mol oluşuyormuş. O zaman şunu içler dışlar çarpımı yaptığımda cevap çıkacak. 10A eşittir 12A çarpı 2 bölü 3 artı 2B bölü 3 diyorum. Buradan bakın paydayı 3'ü karşı tarafa attığımda 30A eşittir 24A artı 2B oldu. A'ları bir tarafa topladım. 6A eşittir 2B. A bölü B değeri 2 bölü 6 yani 1 bölü 3 olarak bulunur. Cevap B seçeneğidir.
0,02 mol XO2 gazı 1,28 gramdır. 2 litre sabit hacimli bir kapta 16 gram XO2 gazı tepkimesine göre artansız yakılıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Bizim 0,02 mol maddemiz 1,28 grammış. Virgülleri kaydırdığımızda 2 mol maddemiz 128 gram. 2'ye böldüğümüzde de 1 mol maddemizin ağırlığının 64 gram olduğunu görürüz. Bize verilen XO2 gazının 16 gramının kaç mol olduğunu bulmak istersek 16'yı 64'e bölersek 0,25 mol karşımıza gelir. Bu bileşiğin 1 molünün ağırlığı 64 gramsa içerisinde bir tane X var. 2 tane oksijen var. 2 çarpı 16. Toplamının 64 olması gerekiyor. X değerimiz buradan 32 gram gelir. Yani X'in 1 molünün ağırlığı 32 gram bölü moldür. Birinci öncül doğru. Son durumda kaptaki gaz yoğunluğu 10 gram bölü litredir. Biz 0,25 mol maddeyi tepkimeye sokuyoruz ve artansız bir şekilde tepkimeye giriyor. Bu durumda buna karşılık 0,125 mol de oksijen gazı tepkimeye girmesi gerekir. Ve buradaki maddelerimiz tamamen tükendikten sonra katsayılarına dikkat edecek olursak her 2 molüne karşı 2 mol madde oluştuğu için bizim de oluşan maddemiz 0,25 mol olur. Oluşan maddemiz 0,25 mol. Peki bu oluşan maddemizin 1 molünün ağırlığı kaç gram? Yani XO2. XO2 idi. Şimdi de XO3 oldu. X32. Oksijen 3 çarpı 16. Buradan karşımıza 80 gram bölü mol geldi. 0,25 mol bileşik yani çeyrek mol bileşik bizim için 20 gramdır. Biz son durumda yoğunluğu bulmak istiyorsak paya 20 gram, paydaya da 2 litreyi yazdığımızda 10 gram bölü litre değeri gelir. Bu yüzden ikinci öncül de doğru olur. Harcanan oksijen gazı 0,125 molmuş. Bunu da oksijenin kütlesi 32 ile çarpacak olursak karşımıza 4 gram gelir. Üçüncü öncül de doğru. Cevabımız E şıkkı olur.
CnH2n+2 formülüne sahip bileşiğin 11,6 gramını tamamen yakmak için 1,3 mol oksijen gazı harcandığına göre bileşikteki N kaçtır? Öncelikle verilen bileşiği oksijenli tepkimeye sokarak Maddelerin katsayılarını belirledim. Buna göre 1 mol CnH2n artı 2'nin kütlesi 14 artı 2 gramdır. 12 karbondan, 2N artı 2 de hidrojenden geliyor. Bunu yakmak için 3N artı 1 mol, 3N artı 1 bölü 2 mol oksijen kullanıyorsam 11,6 gramı yakmak için de 1,3 mol kullanmışım. Buradan içler dışlar çarpımı yapıp işlemi yaptığımda en sonunda N 4 çıkıyor. Cevap D seçeneğidir. CH4 ve C2H4 gazlarından oluşan bir karışımın kütlece %16'sı metandır. Karışımı yakmak için 2,2 mol oksijen gazı kullanıldığına göre karışımdaki CH4 kaç gramdır? Öncelikle verilen maddeleri tek tek yaktım ve katsayılarla kaç oranında oksijenlerin tepkimeye girdiğini belirledim. Buradan A mol metan ve B mol de eten kullandım. Buna göre metan gazını yakmak için kullandığım oksijen miktarı 2A mol, C2H4'ü yakmak için kullandığım oksijen miktarı 3B mol oldu. Toplam kütleye baktığım zaman 1 mol metan 16 gramsa A molü 16A yaptı. Eten için 1 molü 28 gramdı, B molü 28B gram yaptı. Bunun toplam kütlesinin 16 bölü 100 oranı metanın kütlesine eşitmiş. Yani 16A'ya eşitmiş. Buradan işlemleri yaptığımda B eşittir 3A olarak bulduk. Bunu yerine yazacağım. 2A artı 3 çarpı 3A eşittir 2,2'ymiş. Yani şurası 9A yaptı. Toplam 11A eşittir 2,2 ise A eşittir 0,2 olarak bulundu. Yani 0,2 mol metan varmış. 1 mol metan 16 gramdı. 0,2 molü kaç gram dersek 3,2 bulunur. Cevap D seçeneğidir. Helyum, kükürt dioksit ve karbondioksit gazlarından oluşan bir karışım 0,4 mol oksijen kullanarak artansız yakılıyor. Son karışımda gazların mol sayıları oranı 3:1:2 olduğuna göre başlangıçta gaz karışımı kaç moldür? Verilen maddelerde helyum yanmaz, tepkime vermez soy gaz olduğu için. Karbondioksit de oksijenle tepkimeye asaldır. Bu da yanmaz. Yani yanacak tek bir madde var. O da kükürt dioksittir. Buna göre kullanılan madde 0,4 mol ise 1 bölü 2 katsayısı 0,4 ise kükürt dioksit de 0,8 mol olur. Ve burası 0,8 mol ise arkadaşlar 3 katı 2,4 mol yapar, 2 katı 1,6 mol yapar verilen oranlara göre. Ve bunları toplarsak toplam mol sayısı 4,8 yapacaktır. Dolayısıyla cevap D seçeneği.
Verilen tepkimeye göre 12,4 gram X2Y bileşiği yeterli miktarda Z2Y ile tepkime veriyor. 16 gram ürün oluşuyormuş. Buna göre X'in atom ağırlığı kaçtır diye sorulmuş. Girenlerin toplam kütlesi ürünlerin toplam kütlesine eşit olacağı için demek ki kullanılan Z2Y miktarı 3,6 gramdır. Nasıl bulduk bunu? 16'dan 12,4'ü çıkararak. Bize Z ve Y'nin zaten atom kütleleri verilmiş. 1 mol Z2Y'nin kütlesini hesaplarsak 18 gram yapıyor. Kaç molü? 3,6 gramdır dediğimde buradan 0,2 mol bileşik olduğunu görüyorum. Burası 0,2 mol. O zaman her bir maddenin katsayısı da 0,2 olduğuna göre X'in atom kütlesini de belirleyebilirim. 0,2 mol X2Y 12,4 gramsa 2 molü 124 gram, 1 molü o zaman 62 gram yapar. Y'yi zaten biliyoruz 16 gramdı. 62'den 16'yı çıkararak 2x'in kütlesini buluyorum. 46 eşittir 2x. Bu durumda x 23 gram bulunur. Cevap C seçeneği. Verilen bilgiye göre hidratlı bakır 2 sülfat bileşiğinin formülündeki N değeri kaçtır? Bakır 2 sülfat 6,4 gram kalıyorsa demek ki uçan miktar toplam 10 gramdı, 3,6 gram sudur. Hemen bunun mol sayısını bulalım arkadaşlar. 1 mol bakır 2 sülfat 160 gramsa kaç molü? 6,4 gramdır diyorum. Buradan 0,04 mol buluyorum. Ve 3,6 gram su ise 0,2 mol yapar. 1 molü 18 gram yaptığı için. Denklemi bu şekilde kuracağım. 0,04 mol bakır 2 sülfat ile 0,2 mol su bir araya geliyorsa 1 mol bakır 2 sülfatla kaç mol su bir araya gelir? 0,2 bölü 0,04'ten buradan 5 bulunur. Bu 5 bulduğumuz N değeridir. Dolayısıyla cevap E seçeneğidir. C2H2, C2H4 ve C2H6 gazlarından oluşan 17,4 gram karışım tamamen yakılıyor. Tepkime tamamlandığında 1,2 mol karbondioksit gazının oluştuğu tespit ediliyor. Buna göre oluşan su kaç moldür? Tek tek verilen maddelerin yanma tepkimelerini yazdık. Birinci tepkimeye A mol, ikinci tepkimeye B mol, üçüncü tepkimeye de C mol olarak başladık. Ve katsayılara göre oluşan maddelerin miktarlarını da A, B, C cinsinden yazdık. Katsayılara göre arkadaşlar. Buna göre kütleyi belirlediğimiz zaman bakın her birinde 2 mol karbon var başlangıçta. Yani bu ne yapar? 24 çarpı A artı B artı C parantezine alabilirim ben bunu. Çünkü her birinde bakın 24 gram karbon var. Artı hidrojenlerin kütlesi 2A mol yapar, 4B mol yapar ve 6C mol yapar hidrojen kütlesi de. Bunların toplam kütlesi 17,4'müş. A, B, C'yi bakın ben verilen karbonların mol sayısından 2A artı 2B artı 2C 1,2 idi. Buradan A artı B artı C'yi 0,6 olarak bulmuştum. Burada yerine yazdığımızda ve işlemleri yaptığımda A artı 2B artı 3C 1,5 olarak bulundu. Bu zaten bize sorulan suyun mol sayısıydı. Dolayısıyla cevap A seçeneği.